Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Merhaba. Herkese merhaba. Bakın yanımda tohum getirdim.
Wow!
Tohum mu? O da nedir?
Tohumlar sayesinde meyve ve sebze yetiştiririz. Tohumları ekeriz. Onlar büyüyüp meyve ve sebze olurlar.
Aa, ne kadar güzeller. <laughs>
<laughs> Evet Pepee, haklısın. Hadi tahmin et bakalım bunlar neyin tohumları?
Hmm, şu yeşil olan sanırım salatalık.
Doğru. O bir salatalık. Burada bir tane de kırmızı tohum var. Bu kırmızı tohum da bir domates tohumu.
Merhaba çocuklar. Aa, bunlar tohum mu? Havuç tohumu da var mı?
Evet bebe, havuç tohumu da var. İşte bebe, bunlar havuç tohumları.
Yaşasın. Ben havucu çok severim. <laughs>
<laughs> Hadi o zaman siz beni burada bekleyin. Ben gidip kazı aletlerini getireyim. Sonra da tohumları gömelim. İşte buradalar. Tırmıklar, kürekler ve bir sulama kabı. Artık gidebilirim. İşte malzemeleri getirdim. Artık gidebiliriz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. <laughs>
İşte tohumları bu kum havuzuna gömebiliriz. Ben kum havuzunda çukur kazacağım. Pepee ve Bebe de tohumları gömecek.
Bu harika bir fikir. <laughs>
Wow. Çukurlarımız hazır. Evet, artık tohumları ekebilirsiniz. Hadi şimdi ekmek istediğiniz tohumları seçin.
Tamam. O zaman ben domates, salatalık ve patlıcan alıyorum. <laughs> O zaman ben de havuç, patates ve soğan alıyorum. <laughs> Birinci tohum, ikinci tohum, üçüncü tohum. Bitti.
Aferin Pepee. Hadi bebe, şimdi de senin sıran.
Birinci tohum, ikinci tohum, üçüncü tohum. Bitti.
Aferin çocuklar, tohumları ektiniz. Artık çukurları kapatabiliriz. Çukurları kapattık. Şimdi de tohumların büyümesi için onları sulamalıyız.
Yaşasın. Bir sürü meyve ve sebze yetiştiriyoruz. Evet, sonra onları afiyetle yiyeceğiz. <laughs>
Sebze ve meyvelerimiz büyüdüğünde onlara hayvanların dadanmaması için bir korkuluk yapmalıyız. Bu çubuklarla korkuluğumuzun vücudunu yapacağız. Sonra korkuluğumuza elbise giydirip sonra da başını yapacağız. Şimdi bu bantla çubukları birbirine yapıştıracağım. Şimdi de korkuluğumuza bu elbiseyi giydirmeliyim. Şimdi de korkuluğumuza bir baş yapmalıyım.
Wow!
Vay canına! Korkuluğumuz çok güzel oldu. Artık hayvanlar meyve sebzelerimize dadanamaz.
Bakın çocuklar, sebzelerimiz çıkmaya başladı. Wow!
Yaşasın, yaşasın. Sebzelerimiz olgunlaştı. <laughs>
Artık sebzelerimizi sepete toplayabiliriz. Salatalık,
Patlıcan, domates, patates, havuç.
soğan. Bugün çok güzel oynadık çocuklar. Bir sürü sebzemiz oldu. Sen de böyle sebze yetiştirmeyi seviyor musun? Ben çok seviyorum. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle. Merhaba. Hadi oynayalım. Gel.
Neredeyse hazır. Hadi açıp bakalım. Aa, ne kadar güzel bir kale yaptım. Kumdan kale.
Merhaba Pepee. Burada ne yapıyorsun böyle?
Ben buraya kumdan kale yapmaya geldim. Sence kalem nasıl olmuş Okan?
Kulen çok güzel olmuş Pepee. <laughs> Ha? Yağmur başlıyor. Hadi hemen gidelim Pepee. Hadi şu evde saklanalım yağmur bitene kadar. Evet, tam zamanında girmişiz Pepee.
Olamaz. Kumdan kalem dışarıda kaldı.
Sanırım yağmur dindi Pepee. Hadi gidip kum havuzuna bakalım.
Pepee bak, kulen yıkılmış.
Olamaz. Ben o kuleyi yapmak için ne kadar uğraşmıştım. <laughs>
Endişelenme Pepee, benim bir fikrim var. Sen şimdi beni burada bekle.
Ee, güzelim kulem yıkılmış. <laughs> Yerle bir olmuş. <laughs>
Pepee, üzülme artık. Bak, ne güzel bir gökkuşağı çıkmış.
Aa, ne kadar güzel. Rengarenk.
Evet Pepee, senin kolun gibi. <laughs>
Senin kolun da rengarenk.
Bak Pepee, yanımda gökkuşağı gibi rengarenk taşlar getirdim.
Peki bu renkli taşlarla ne yapacağız Okan?
Bir yol yapacağız.
Aa, bu taşlar çok güzelmiş Okan. <laughs>
Hadi yolu yapmaya başlayalım.
Aa, yol çok güzel oluyor Okan.
Evet, bittiği zaman daha da güzel olacak.
<laughs> Bu yol çok hoşuma gitti. Peki ama neden bir yol yaptık Okan?
Bu yol bir ev için Pepee. Şimdi bir ev inşa edeceğiz. Tır. Şimdi tırın getirdiği odunlarla bir ev inşa edeceğiz.
Yaşasın. Hadi başlayalım.
Şimdi bu odunları diğer odunlarla birleştireceğim.
Aa, bu odunlar ne kadar ilginç böyle. <laughs>
Evet Pepee. Bu odunlar gerçekten de çok ilginç.
Şimdi evin kapısını takmalıyım. Şimdi de evin penceresini takacağım.
Şimdi evin çatısını yapmak kaldı.
Şimdi çatının kiremitlerini birleştireceğim. İşte böyle. Bunlar da çatının son kiremitleri.
Yaşasın. Çok güzel bir ev yaptık. <laughs>
Evet, bu harika bir ev oldu. Ha, yağmur başlıyor.
Olamaz. Şimdi yağmur yüzünden yine evim yıkılacak.
<laughs> Pepee, bu ev kumdan değil ki, tahtadan. Yıkılmaz yani.
Evet Okan, haklıymışsın.
Bak Pepee, evin yağmurdan yıkılmıyor.
Evet Okan, gerçekten de haklıymışsın.
<laughs> Aa, sanırım yağmur dindi. Evet, yağmur dindi Pepee.
Evet, güneş açtı. Yağmurda evim tertemiz oldu. Evim yağmurda yıkılmadı. Yaşasın, evim sapasağlam.
<laughs> Evet Pepee. <gasps> Pepee bak, bir gökkuşağı. <laughs>
Gördüm, gördüm.
Sen de inşaat yapmayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. Sen de evde böyle benim gibi oynayabilirsin. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.
Hoşça kal.
Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Merhaba, ben Okan. Pepee ile birlikte kum havuzunda oynamaya geldik.
Hey hey! Yaşasın!
Bak Pepee, burada bir şeyler olmuş.
Evet Okan, palmiye ağacı devrilmiş.
Zavallı ağaç, bu kocaman kum havuzunda tek başına. Hadi ona yardım edelim Pepee.
Edelim tabii ama nasıl yardım edeceğiz?
Buraya onun için bir vaha yapacağız.
Vaha yapmak için bir havuz gerekiyor.
Evet Pepee, hadi şimdi burayı kazıp bir havuz yapalım. Buldozer! Merhaba buldozer. Palmiye ağacı için buraya bir vaha yapmamıza yardım eder misin?
Harika. Çok iyi çalışıyorsun buldozer.
<gasps> Bu çok güzel bir çukur oldu.
Evet, burada çok güzel bir havuz yapabiliriz.
Evet Pepee. Bu havuzu dikkatlice çukura yerleştirmeliyiz. Ama nasıl yapacağız?
Bu iş tam vince göre.
Bu çok iyi bir fikir Pepee. Vinç! Vinç, hadi bu havuzu çukura yerleştirelim. Pepee, ben şimdi kancayı indireceğim. Sen de havuza tak.
İndir, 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 dur.
Hadi Pepee, kancayı tak.
Taktım Okan, kaldırabilirsin.
Dikkat, kaldırıyorum.
Okan, vinci döndür.
Tamam Pepee.
Havuzu indiriyorum.
İndir, indir. Aşağı, aşağı, indir.
İşte oldu.
Harika iş Okan. Artık kancayı kaldırabilirsin.
Havuzumuz hazır. Sadece su katmamız gerekiyor. Bak Pepee, su tankeri geldi. Hadi suyu havuza dolduralım. Teşekkürler su tankeri. <laughs> Bak Pepee, havuzumuz artık suyla dolu.
Evet Okan. Çok güzel oldu.
Şimdi de palmiye ağacının canı sıkılmasın diye havuzun etrafına biraz ağaç dikmeliyiz. Çukurları kazdığıma göre artık ağaçları dikebilirim. İkinci ağacı dikelim. Bir tane de meyveli ağaç dikelim.
Çok güzel oldu. Bak Okan, hayvanlar vahamıza su içmeye geldiler.
Evet Pepee, güneş çok sıcak. Hayvanlar susamış olmalı.
Hadi vahamıza bir güneşlik yapalım Okan.
Bu çok iyi bir fikir Pepee. Pepee, bu parçaları birleştirip direkler yapacağız. Sonra da direklerin üstüne güneşlik örteceğiz. Birinci direğimiz hazır. İkinci direğimiz de hazır. Şimdi üçüncü ve dördüncü direklerimizi de yerleştirelim.
Şimdi de direklerin üstünü örtüp güneşliğimizi tamamlamalıyız. İşte güneşliğimiz hazır.
Okan, çok güzel bir vaha yaptık.
Evet Pepee. <laughs> Sen de kum havuzunda oynamayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. Kumla oynadıktan sonra ellerini mutlaka yıkamalısın. Kanala abone olmayı sakın unutma. Güle güle.